Merhaba arkadaşlar, Reyhan Kokulu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Erzurum yöresine ait patates mantısı yapacağım. Bir adet soğanımızı tenceremize güzelce doğradım ben önceden. Yarım çay bardağı sıvı yağ koydum ve onu kavuruyorum. Soğanlarımız kavrulurken diğer yandan patateslerimizi patates ezeceği ile güzelce eziyoruz arkadaşlar. İyice ezeceğiz. Daha sonra kavurduğumuz soğanların içine katacağız. İyice ezdikten sonra tuz, reyhan, karabiber, pul biber ekleyip karışımımızı kavrulan soğanlarımızın içine ekleyeceğiz arkadaşlar. Ekledikten sonra iyice kavuruyoruz. İyice karıştırıyoruz. Soğuması için ayrı bir kaba aldım ben. Evet arkadaşlar, patateslerimizi güzelce kavurduktan sonra şimdi hamuru yoğurabiliriz. Hamurumuz için altı su bardağı un kullandım. Daha sonra bir bardak daha ilave ettim. Tam olarak yedi su bardağı un kullanmış oldum arkadaşlar. Bu hamur iki beze içindi. Siz fazla veya eksikliğine göre ne kadar yufka istiyorsanız ona göre ununuzu ayarlayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. Daha sonra iki adet yumurta ekliyoruz arkadaşlar. Ilık suyumuzu ekleyip yoğurmaya başlıyoruz.
Daha rahat yoğurabilmek için hamurumuzu sofraya alıyoruz. İyice pürüzsüz bir kıvama gelene kadar yoğuruyoruz. Hamurumuz hazır arkadaşlar. Şimdi ikiye bölüp iki adet beze elde ediyoruz. Bezelerimiz hazır. Şimdi üzerlerini bir poşetle örtüp on dakika kolayca açılması için bekletiyoruz arkadaşlar. Evet, bezelerimiz güzelce dinlendi. Şimdi açacağız. Çok kalın olmayacak şekilde orta incelikte bir yufka açıyoruz. Yufkamızı açtıktan sonra kesiyoruz arkadaşlar.
Şimdi iç harcını koyacağız arkadaşlar. Şimdi mantılarımızı kapatıyoruz. Ben önceden suyunu kaynatmıştım arkadaşlar. Şimdi bir yemek kaşığı tuz döküyoruz suyumuzun içerisine. Daha sonra mantılarımızı ilave edeceğiz. on dakika boyunca mantılarımızı güzelce pişireceğiz.
Arada karıştırıyoruz. Bakın çok güzel, harika bir hamur oldu. O yüzden dağılmıyor, tane tane duruyor. Bir yandan tereyağını da erittim ben arkadaşlar. Yoğurdumu da hazırladım, tereyağım da hazır. Mantılarımız çıktıktan sonra üzerine dökeceğiz. Mantılarımız oldu arkadaşlar. Şimdi süzerek tavamıza alıyoruz. Daha sonra yoğurt ve tereyağı gezdirerek süslüyoruz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.